Akan kanı aktığı yerde durduracaksın. Eğer kan bir adamın parmağında akıyorsa ayaktan durduramazsın. Aktığı yerden durduracaksın. Nereden bozulmuş oradan durduracaksın. Kaybeden hastaya kaybettiği şeyi vereceksin. Bunu her zaman söylüyoruz bunu. Bir hasta kan kaybediyor, sen bal şerbeti veriyorsun. Biraz zavallı bu adam bal şerbeti kaybetmiyor ki, kan kaybediyor. Kaybettiğini ver bu adama. Bizim bu hale gelmemizin sebebi iman ve İslam'ın kaybıdır. Onu vereceksin. Biz laikliği kaybetmedik ki onu tekrar veresin sen. Biz imanı kaybettikten sonra sapık hale geldik. Laiklikten uzaklaştığımız için bu hale gelmedik. İslam'dan uzaklaştığımız için bu hale geldik. O halde İslam'ı vereceksin, laikliği değil. Laiklik vallahi çare değildir. İşte hiçbir çözüm değil laiklik. Kimseyi sulha, sükûna, saadete, barışa götürmemiştir laiklik. 9 milyon işsiz var Türkiye'de. Her zaman söylüyoruz. 4 tane kadro boşalıyor bir belediyede, 4 kadro, geçen birisi anlatıyor. 4 tane diyor işçi alacağım, 400 kişi geldi diyor ya. Korkunç işsiz var. Sen ne diyorsun? Fakülteyi bitirenler vallahi iş bulamıyor. Fakülteyi adam hukuku bitirmiş, mühendisliği, iş bulamıyor. Laiklik hiçbir meselemizi çözememiştir. Ne sosyal davamızı, ne ekonomik davamızı, ne siyasi davamızı, ne kültür meselemizi, hiçbir şey çözememiştir. Kendisi zaten beladır. Allah korkusunu kaldırmıştır laiklik. Ahiret endişesini kaldırmıştır laiklik. İman tadını almıştır laiklik. Allah karışmasın dünyaya, Allah karışmasın devlete diye diye bak soygun devam ediyor. Karışmasa böyle olur Cenab-ı Hak. O halde Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz o kızı hemen çadırın bir kenarını kaldırıp içeriye giriyorlar. O ihtiyar kadını azarlıyor, ihtar ediyor. O genç kızı la te'huzuhu sinetü ve la nevm ayetini okuyan kızı, genç kız. Anne Halife Ömer uyuyorsa da Allah uyuyor mu diyor, Allah uyur mu? O kızı tebrik ediyor ve o kızı oğlu Asım'a gelin olarak alıyor. İman etmiş çünkü. En büyük cevher budur. En büyük asalet, hakikat budur. Demek ki çevrenin, hayatın, etrafın bozulmasını, çözülmesini önlemek için evvela imanın çözülmesini durdurmak lazım. İman ele alınır, yerine oturtulur ve iş sağlama binerse her şeyiniz tamam demek. İşin merkez noktası budur.
Onun için bu tehlikeyi haber vermek üzere Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki: Badiru bil e'mali saliha. Ey müminler, dinin esaslarını, Allah'ın nizamını yaşamakta, salih ameller nizamı olan İslam'ı tümüyle yaşamaya çalışmakta birbirinizle yarışın. Badiru, yarışmak anlamına geliyor. Bir şey mi olacak ya Resulallah? Sahabe mukadder bir sualle soruyor. Fesetekûnü fitenün kekıta'il leylil muzlim. Aman ya Rabbi. Yakın bir gelecekte gece karanlıkları gibi fitneler zuhur edecek. Haber veriyor. Hadisi sahih. Fesetekûnü, çok yakın bir gelecekte olacak fitenün, fitneler. Fitneler olacak. Fitnelerin <clears throat> sıfatını anlatmak için, niteliğini anlatmak için kekıta'il leylil muzlim, kapkaranlık geceler gibi. Öyle ifade etmiş Allah'ın Resulü. Nasıl ki çok karanlık bir gecede evinizde bile merdiveni bulamazsınız. Evin kapısını bulamazsınız. Ama tabii o evde oturan, kalan, yaşayan elektrik düğmesi nerede olduğunu bilir. Ama bir başkası nerede elektrik? Işık yok çünkü kapkaranlık, bilmesi mümkün değil. Merdivenden yuvarlanabilir insan. Düşebilir. Koyu karanlık geceler gibi fitneler zuhur edecek. Bu fitnenin ne olduğunu sahabe merakla soruyor, bekliyor. Efendimiz izah ediyor. Yusbihur raculu müminen ve yumsi kafira. Öyle bir fitne ki bu fitne bakın nereden başlıyor? Kişi evinden çıkarken Müslüman olarak çıkacak, akşam evine gelirken kafir olarak gelecek diyor. Vallahi böyledir. Sabahleyin mümin, akşam kafir. İman kaybolacak. Demek ki bütün bozulmaların merkezi nereymiş? İmanmış. Adamlar hiç asıl meseleye dokunmadan çevre bozukluğundan bahsediyorlar. Ekonominin bozukluğundan bahsediyorlar. İdarenin bozukluğundan bahsediyorlar. Millet Meclisi'nin bozukluğundan bahsediyorlar. Bakın Millet Meclisi'ne, genel kurul toplantılarına bakın, aynen Hababam sınıfı gibiyiz. Meclisin 3/4'ü boş.
Nerede bu adamlar? Hababam sınıfı da, keleşler, beleşlerin sınıfı. Sarhoşlar, berduşlar. Mecliste milletvekili yok, bomboş sıralar görüyorsunuz akşamları haber bültenlerinde. Kimse de bunlara neredesin sen? Ey milletin hazinesinden maaş alan sapık adam diyemiyor. Nerede dolaşıyorsun sen bakayım? Hangi milletin vekilisin sen? Meclis bozuk, anayasa bozuk, toplum bozuk, iktisat bozuk, ahlak bozuk. Bozuk olmayan ne gösterebilirsiniz bize siz? Nesil bozuk, kadınlar bozuk, sinema bozuk, tiyatro bozuk. Bozuk olmayan ne gösterebilirsiniz? Ama hepsinin işte beyni, merkezi ahlak ve manevi ve imani esaslar. Evvela buradan bozulmuş bulunuyor. 70 senedir İslam'a düşman bu idare. Cumhuriyet kuruldu 23'te, şimdi 93'teyiz. 70 senedir vallahi İslam'a karşı cephe almış durumda bu rejim. Şu radyoların ve özel radyoların, özel televizyonların kapatılmasının sebebi, Allah'ı şahit tutarak söylüyorum, İslami yayınlara geçilmesidir. İslam'dan dolayı kapattılar. Bunu biliyoruz. Niye arabaların, trafiğe çıkan arabaların arkasında huzur İslam'dadır yazıları biraz artınca rahatsız olmadılar mı? E buyurun. 70 senedir bu korku var adamlar. Ama nereye kadar gidersiniz? İşte saplanır kalırsınız.